Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine beş v beş. Dünkü videoyu izlemişsinizdir veya ne zaman öncekini bilmiyorum. Boş verin. iki sıfır önde. Kırmızı takım. Kırmızı takım ikidir. Maşallah var. Bu sefer Itachi abimizden izleyelim. Önceki videoyu izlemeyenler için Fredrin Costa olması lazım. Köyün şefi Itachi. Claude zaten o soran ikinden belli. Xavier Lilia. Link Kazuya. Pik olarak bakalım abi. Nam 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 nam. Biraz ses fazla mı kanka ya? Şöyle yapalım. Kroy'un kajasını almış. Bakalım şöyle farm farkına kardeş. Kimin farmı daha iyi derseniz bence bir şey diyeyim mi? Bak bak dinle. Esasen dinle beni. Bence bu sefer mavi takım olmuş. Mavi takım olmuş diyorum ben. İntikam zamanı diyorum. Revenge time diyorum. Revenge time. Oğlum, İngiliz Kürdü gibi konuştuk yine. Neyse. Gold'da. Oy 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 oy. Gold'ların savaşı is come back bro. Biraz fazla bağırmış olabilirim. Komşular çat çat çat. Daha saat erken bu arada. Saat altı. Daha yeni video attık zaten kardeş. Köyün şefi. Farm farkına bakalım. iki yüz gold önde kırmızı takım. Çalabilirdi aslında. Q'su yoktu büyük ihtimal. Hemen darlama görüyoruz. Turtle'a sokmayacaklar büyük ihtimal. Burada az daha bir solo kill mi görüyorduk? Çok rahat bir turtle mı? Röntgen tuhaf bir rotasyon atmış. Normalde X P atıp dört oluyor. Ama dört olmamayı seçmiş. Buradan iyi First Blood geliyor. O geliyor. Kötü bir W gördük. Ama öldü. Öldü. Ama kill'in Itachi'de kalması da worth olmadı. Kuro'nun flash'ını aldılar. Bak bu sefer worth olabilir. Kestiler büyük ihtimal. Q'su da geldi. Oyuna. Devam edebilirdi aslında. Devam edebilirdi. Üste bir ve ikide ne yapıyorsun? Lunar neler yapıyor? Sakin lan Volkan. Ben de gaza geldim ya arkadaşlar. Önümde biraz masa falan var. Hampi. Hampi bakalım neler yapacak. Bait yedi sanki. Hampi bait'i yedi mi? Yedi mi? Yedi mi? Misillemesi var. Misillemesi var. Misillemesi var. Hampi bait yedi kanka. Olmadı bu. Lunar hem killini aldı hem baitleyip bir, bir kill daha aldırdı takımına. Takımı öne geçti. Bravo lapı lapı diyoruz.
Ama o da Xavier'in ultisine güvenerek falan girdi. Herhalde tekler falan dedi de. Faşa çok kötü çekildim Faşa. Ama ölmedi. Hata yapmasına rağmen ölmedi. Flash yok. Flash yok Kaja'nın. Kaja'nın flash'ı yok. Öldü mü? Öldü mü? Ultisi, ultisine yedi saniye ama manası yok. Lolita'nın. Kesebilirler mi orada ha? Gerçi manası yok değil mi? Bakalım bakalım. Of of of. Röntgenden beyit, beytimsi. Beytimsi trak. Hem imsi hem trak. Türkçe'ye yeni bak konuşamadım. Türkçe'ye yeni literatür kelime getirdim. Yani bak şöyle yazılıyor bak. Literatür. Heh, şu. Böyle yazılıyor. Göstermek istedim. <laughs> İnşallah doğrudur bu arada. Rezil olmayalım. X P'de sıkıntı yaşıyorlar. Kulenin tüm gold'unu aldılar. Çektiler. Diye hüplediler resmen böyle. Hadi bakalım Demet'e kalın. Aslında çalı görüşüne devam edebilirdi. Ama gerçi M R'ı hiç yok. Bir ayakkabısı var. Athena'nın küçüğünü alması şu an çok mantıklı olur. Ayaz yerine. Ben olsam öyle yapardım. Tank main olarak. Ayaz'ın küçüğü sonra Ayaz'ı tamamlamak bence daha akıl kârı olur. X P'de Lunar flash'ını verdi. Hampi flash'ını aldı diyeceğim. Agresif oynadı biraz Lunar orayı. Base'ini de attırıyor. Lolita partnerine, partnerdi büyük ihtimal. Öyle gördüm ben. Partnerine görüş veriyor. Ya oyundaki partner yani arkadaşlar. Lunar ölmüş olabilir. Flash'ı yok. Ultisi var mı? Var. Çıktı. At Q'yu. Ulti at, ulti atabilirsin bence. Ulti atabilir de ya. Niye atmadı ki? Faşa falan var. O kadar şu an savunması falan yoktur. Baksana. Antik, antik gücünü almış. Faşa ölürdü büyük ihtimalle. Şu an A D C'sine büyük önem veriliyor. Itachi tarafından. Max'i önceki videolarda bilen bilir. Sağlam A D C oynar kendisi. Ampi'den bir Q'yu falan yedi ama öleceğini zannetmiyorum. Misilleme bastı. Aşağı oynadılar. Çıkması lazım. Çıkması lazım. Çıkması lazım. Uy, dojladı. Sonra sen neysin baba öyle ya. Sonra hemen takımına büyük ihtimalle kardeş dojladım mı ya Kaja'yı falan diyordur kesin. Ben de olsam ben de derdim. Lolita'dan flash ulti mi göreceğiz yoksa bir de? Faşa püskürttü. Link nereye çıktı lan? Çarpını attı.
Hampi lane'de tıkılı kaldı ya. Önden farm alıyor. Flash'ı vardı. Flash'ı vardı. Niye atmadı? Niye atmadı? I don't know diyoruz. Of of bir abi ya. O, bu sporu yapıyor ya. Harbiden yapıyor diyeceğim ama. Nazar değdi herhalde. Q'su var. Çok güzel bir görünmezlik bastı. Buraya kötü oynadılar ya mavi takım. Blue'yu aldılar mı? Ampidan Blue'yu aldı. Ampidan'dan güzel bir oyun. En azından jungle'larını almışlar. Kaldı. Gerçi fark etmezmiş ya. O kadar Blue'ya maili de değil.
Evet.
Annem telefonla konuşuyor arkadaşlar. I'm sorry. Ha bak bunu çekecektim bak unuttum baba ya özür. Aslında şöyle yapabiliriz bak. Ha, şöyle yapabiliriz aynen. Bu ulti zamanına falan bakarız. Ağla Firuze ağla. iki nokta dört K falan fark var ama az önceki maç gibi böyle haritaya hakim değil mavi takım kesinlikle. Az önceki maç bayağı yani farm fark yine aynı olsa da öldü bu arada. Aa çekmedi. Ben çeker zannettim. Melisa'nın ilamı falan varsa sıkıntı. Arkaya sarkacak hero'ları da var mavi takımın. Late'i biraz güçlü sanki mavi takımın. Ama bir şey değil mi? Kırmızı takım da late'i bayağı iyi lan. Hatta daha iyiymiş lan kırmızı takımın, tövbe. O sonradan kötü bir ulti gördük. Y- yakışmadı sana bu soru. Sore mi? İsmine bakınca Sore diyesim geldi. Neyse Sora. Turtle çok rahat bir şekilde alıyor mavi takım. Bu ult sanki bir tane şey oyuncusu, uçu oyuncusu vardı. Un Affected mı? Ah bak Max abi. Ah Berk abi ah. Görünmezlik güzel düşündü olmadı. Kule altında ne işin vardı senin kankim ya? Bilmiyorum artık neye güvendiyse. Keşke kule altı girmeyip biraz daha safe oynasa. Çünkü altta üç kişiler. Bilmiyorum. Bence mantıksızdı. Kendisi bilir abi. Yoksa bence X P'de gayet iyi oynadığını düşünüyorum Lapu Lapu'nun kesinlikle. Alttan bir tane kule açamazlar. Dakika sekiz hala koruyordur. Aynen bak şu an sarı bir şey var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yapmayacağım o espriyi. Yapmayacağım. O direkt var ya o direkt. Ee. Arkadaşlar. Aha. Q at kardeş. Çalı, çalıdan çıktığı anda ulti basacağım. Çalılar çok güzel tuttu bu arada. Bunlar Joe'yu bildiğini oynattırmıyor. İkisi de diff'i de koymuş. Humpty Dumpty normalde iyi X P oyuncusudur. Bu kadar diff yiyeceğini zannetmiyorum ama az önceki maçın intikamını alıyor herhalde. Lap lap konuşamadık lan ya. Niye konuşamıyorsun Volkan?
Faşa ulti aynen. Püskürtmek için ulti attı da takım hiç desteklemiyor bu arada. Sıfır destek. Ne yaptı lan? Anlayan var mı onun yaptığı hareketi? Flash'ı gitti mi? Bak flash atmış bak dedim aynen. Orada bir değişik bir şey oldu. Bence şu an Lolita'nın yine Claude'la oynaması lazım rahat rahat. Lane ittirip T F sokması lazım. Mavi alamıyor şu an Ling. Onun için çok büyük sıkıntı. Kaja gördüğüne flash atacak. Gerçi flash var mı onu da bilmiyorum ama. Kimi izliyorsam o şanslı. Ultisini de aldılar. Bence şu an çok kolay bir Lord var sanki. Aynen bu S S'i de attılar zaten direkt. Ne olur abi? Berke abinin ultisini almış burada Claude. Kim aldı? Xavier alıyor. O geliyor. Yine yaptı yapacağını. Az önceki maçın M V P'si La Valentina bugün Xavier'le Lord alıyor. Tebrik diyoruz. Tebrik. Congratulations. Böyle okunuyor mu bilmiyorum ama harbiden congratulations bro. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Q geldi, Q geldi. Geçti. Affedersem affetmem dedi. Müslüm babadan affetmezsem affederim dedi. Veya öyle bir şey dedi. Ben de şu an ne dediğimi anlamadım. Ay, ay. Lord çaldırmalı da mavi takım için kötü oldu bu arada. Ha. Zaten late'de iyice coşacaklar. Lane'leri itecek çarları da yok. Yani Ling'i bunlar nasıl şey yapacak bilmiyorum. Mid kulesi de gitti. Abo, mid kulesini ha, gitti gitti. Tutamazlar. Ben, oğlum oynasanız lan mid kuleye. Ben mi çok agresif bir oyuncuyum anlamadım ki. Ben normalde çok, bayağı pasif bir oyuncuyum normalde. Mid açabilirlerdi çok kolay. Burada lane'e gitmesi lazım Lapu Lapu'nun kesinlikle. Öyle de yaptı zaten. Seviye farkı nasıl? Şu an itemler falan. Dur. Mid'de fight olacak gibi sanki. Farm farkı iki, üç K üç nokta bir, otuz bir, pardon üç nokta bir olmuş. Şöyle bakalım. Mid'de diff yemişler ama ona rağmen üç K önde. Ya mid'de diff dedim, yanlış anlamayın bu arada. Mid'i gayet iyi oynadılar da farm olarak yine bu kadar önde olup geride olması ben öyle gördüğüm için diyorum. Yoksa neyse ama ama ben biraz yanlış anlatmış olabilirim ya. Diff yemediler. E, diff yemediler ama farmda gerideler yani mid olarak. Xavier dört yüz gold önde. üç yüz gold da Kaja önde. Lolita'dan. Mid kuleyi verdiler büyük ihtimal.
Çok kolay açtılar mid kuleyi. Kötü bir ulti. Xavier'in pozisyonu çok iyi bu arada. Ultisi var ama onu kesemezsiniz. Xavier'den dört kişiye hatta beş kişi bile olabilir. Ulti attı. Hampi Dampi, Hampi Dampi, Hampi Dampi. Kızdırdınız Hampi Dampi'yi siz. Hampi Dampi ne? Abi Xavier'in pozisyonuna baksana, adam hasar bile yemiyor. Hasar yemeden Xavier maç taşıyor resmen ya. Çok rahat oynuyor çünkü. Takım oynattırıyor. Mavi takım gereksiz agresifler falan yapmaya çalışıyor. Maç döndü ya. Maç döndü aynen. Ben bir şey diyeyim mi? Ay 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 yapma. Yapma bunu bana. Yapma bunu bize. Yani şu an mavi takımı oturtasım geldi niyeyse. Çünkü iki eldir yeniliyorlar. Haydi mavi takım, haydi mavi takım, haydi. Şaka yapıyorum bu arada. Ama mavi takımı içten içe şu an oturtuyorum. Ne yalan söyleyeyim. İkidir kaybediyorlar çünkü. Abi maç o kadar öndeydiniz. Ne yaptınız siz baba ya? İşte harita hakimiyeti çok önemli arkadaşlar. Farmda ne kadar önde olursanız olun ha harita ha hakimiyeti hiçbir zaman tam anlamıyla mavi takımda olmadı bence. O yüzden maç şu an böyle. Bir de hatalar yapıldı. Late de bence çok zor ya. Late de cidden çok zor. Late'de ne yapabilirsiniz ki? Link ittirir. Xavier zaten pozisyonu korursa işi bitirir. Koruyor da. Farmına baksana. Xavier'in farmı röntgenden bin yedi yüz falan. Önde şu an. Yine bu maç Xavier'e yazabilir bu arada. Hampi Dampi. Ölmedi. Tamam güzel. Baitledi mi? Aha öldü. Kuro çok güzel gördü Kuro. Uiii, yani Xavier o kadar övdük övdük. Neyse öldü ama. Çarpını attı. Lolita'dan da öldü. Flash yok çünkü. Lord'un canı ne kadar göremiyorum ki abi. İzin vermiyor bana ya. İzin versene bana ya. Baka girdi. Neyse. Berk abi izleyelim. Namı dermeksi. Abi şu an midi görmek istiyorum ya. Midde ne oluyor? Faşa'nın cana bak. Uy, Kaja kesti onu. Berk abi. Ama maçını kaybettiler ha. Çok güzel oynadı. Vapu. Vapu güzel. Sağlam oynadı ama olmadı. bir ve dörtte yine bir, bir kill aldı. Word mü? Flash'ını verdi. Word ya. Tuttu maç en azından.
Haritadan anlam... Abi şu Xavier'in baksana adam nerede aman, anasını satayım. Helal olsun valla. Güzel comeback attılar. Bu maç kime yazar? Nerede maç döndü acaba ya? Öndeler. Ama işte harita hakimiyeti yoktu dediğim gibi. Önceki maçta. Mesela mavi takım inanılmaz harita hakimiyeti vardı. Yine Xavier olmuş M V P. Helal olsun. Tuhaf maçtı ya. Güzel comeback attılar. M V P Xavier hak etti bence. Hasar tablosu da böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Ulan bay bay dedik anasını. Bunu